Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağım. Evet, en son ödüllerimi açacağım demiştim sizlerle beraber. Başlayalım. Video çok kısa süreceğini tahmin ettiğim için bir tane de maç oynayacağım videoda. Hadi güzel bir şey ver. Hadi lan, çıkmadı. Neyse, o altın da iyi aslında, altınımız yoktu. Hadi be. Hadi lan. Neyse, yükseltiriz felaket kulesi. Hadi lan, bir daha geldi. Hadi. Ya hadi bir güzel, benim kullandığım destedeki kartta ya niye bug'a girdim? Heh. Hadi. Altın gelip duruyor. Yok. Güzel bir şey gelmedi. Şimdi sıra bunlarda. Flama geldi, tamam. Tam bir destansı güzel bir şey at. Tamam, bu güzel, bu buna bir şey diyemem, itiraz etmem. Ne çıkacak hadi, buz golemi. İki tane mi kaldı son? Bir tane mi ne, iki tane mi ne kaldı? Bitmiş. Tamam, o zaman bakalım. Oo, eşya flama toplama diyor lan. Şöyle yükseltmesi olanları yükseltelim. Ama işime yarayacakları yükseltelim mesela. Bu işime yarar benim bir ara. Bu kadar. Diğerleri nereye kayboldu lan? Allah Allah. La bu ne oğlum, buraya ne ara girdim? Ha? Bir de felaket kulesi. Bu kadar. Neyse, o zaman maçımıza geçelim. Artık toplayacağımızı topladık. Hem de aynı iksiri harcadık hem de hata çıkacak Valkür.
Neyse. En azından canını azalttı. Prenses atayım da. Tomruğunu kullandığına göre şey büyüsü yok diye biliyorum. Benden fazla iksir harcadı. Ne bileyim. Ve benle aynı şekilde öldü. Valkyrie atacağım ki. Valkyrie öldürürse onu boss haydut atacağım. İkisinde. Tamam. Yine iyi hasar verdim. Benim benim canım ya avantajlı olan benim burada. Hani Dart. Yok ki elimde de şey. Valkyrie atayım. Şimdi bombayla patlayacak. Şöyle bir fıçı. Fıçıya karşı fıçı dedim yanlış. Fıçıyı da atayım hatırlamışken. Aldık. dört saniyeye dayanacağım ve bitecek maç. Evet, bitti arkadaşlar. Neyse, ben de videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Abone olun, like atın, yorum yapın.